Tek bir yürek, tek bir yumruk gibi gelen daha güzel günler için geri sarsan adımlarımızda tek sesle haykıran binlerce ağızdan haykırırız zafer şarkımızı sonsuz inancımızla zafere. Birliği yükselen halkımızın sesini sarsarak gökleri haykırıyor ileri. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Birliğe yükselen halkımızın sesini sarsarak gökleri haykırıyor ileri. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
Dostlar, arkadaşlar, yüz altı yıl önce bugün Anadolu halkının gırtlağına sülük gibi yapışan saltanata karşı bir ateş yakıldı. yüz altı yıl önce bugün yurdumuzun tüm zenginliklerini gasp edip kendi zenginliklerine peşkeş çekmek isteyen emperyalistlere karşı bir ateş yakıldı. yüz altı yıl önce arkadaşlar, cemaatlerin, tarikatların Anadolu üzerindeki istismar ve kan emiciliklerine karşı bir ateş yakıldı. Lozan'ı yıkmak isteyip Sevr'e biat edecek olanlara karşı bir ateş yakıldı. Özgürlük için, umut için, eşitlik ve adalet için bir ateş yakıldı. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet!
Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet! Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet!
Eşit, özgür, tam bağımsız Türkiye!
Eşit, özgür, tam bağımsız Türkiye! Eşit, özgür, tam bağımsız Türkiye!
Vahdettin küçük olsun ama benim olsun düsturuyla İngiliz'i, Fransızı, Alman'ı fark etmeksizin türlü girişimlerle saltanatını korumaya çalışırken kulu olarak gördüğü Anadolu halkını emperyalistlere kul etmeye çalışıyordu. Ancak o sırada Anadolu'da onurlu bir direniş ve mücadelenin filizleri veriliyor, bir cephe oluşuyordu. Bu cephe dostlar bütün halk düşmanlarını karşısına almıştı. Körfez üzerinin padişahı da, şeyhin mollası da, memleketin tütününe, madenine, kapalı bir göz diken yabancı patronuna karşı verilen bir savaştı bu. Cumhuriyet doğsun, yaşasın sosyalizm!
Cumhuriyet bizim, yaşasın sosyalizm! Cumhuriyet bizim, yaşasın sosyalizm!
Bugün kutlu olsun diyoruz arkadaşlar. Çünkü insanın insan gibi yaşayabildiği bir ülke için, kardeşliğin ve dayanışmanın bağımsız bir ülke için, eşit ve özgür, tam bağımsız bir ülke için, cumhuriyet için ateşin yakıldığı yere tekrardan bakmak ve hatırlamak gerek. O cüreti ve cesareti kendi içimizde tekrardan inşa etmemiz gerek. Milli mücadele tarih sahnesinde bir halkın zincirsiz, korkusuz, amasız ve fakatsız özgürce yaşama isteğinin bir görüntüsüydü dostlar. Bu görüntü Cumhuriyete ihanet edenler tarafından kirletildi. Sömürü, işçi ölümleri, gericilik, kadın cinayetleri, yolsuzluk, bin türlü baskı ve zulüm ile bizim Cumhuriyete olan inancımızı köreltmek istiyorlar arkadaşlar. Köreltebilirler mi arkadaşlar?
Hayır.
Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet!
Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet! Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyet için yurtseverler saflara!
Cumhuriyet için yurtseverler saflara! Cumhuriyet için yurtseverler saflara!
Bugün Cumhuriyetimiz patronlar, holdingler tarafından kar hırsının rehberliği, iktidarın değnekçiliğiyle bazen gericisine, bazen faşistine, bazen yabancı sermayeye peşkeş çekilir hale geldi. Fakirin daha fakir, zenginin daha zengin olduğu, öğrencisinin geleceğe dair umudunun kalmadığı, geçinmek için pres makinelerinin altında can verdiği, sakat kaldığı bir cumhuriyet. Emeklisinin mezara girmek için gün saydığı, kadının sürülmesi gerekenler tarafından toplumsal yaşamdan sürüldüğü bir top, cumhuriyet dostlar.
Yaşlısı, genci, erkeği, kadını, işçisi, köylüsü, emekçisi, üstümüze gelen gerici hücuma karşı sessiz mi kalacağız arkadaşlar? Hayır! Eşitlik, özgürlük, sosyalizmde!
Eşitlik, özgürlük, sosyalizmde! Eşitlik, özgürlük, sosyalizmde!
Yaşasın sosyalist cumhuriyet!
Yaşasın sosyalist cumhuriyet! Yaşasın sosyalist cumhuriyet!
Bu cumhuriyeti tekrardan kurmamız gerek dostlar. Cumhuriyeti tüm kirinden, basından arındıracak, tüm düşmanlarından koruyacak şeyi her gün Türkiye Komünist Partisi olarak dile getiriyoruz. Cumhuriyeti sosyalizmle taçlandırmadıkça zorbası, patronu, ağası, şeyhi bu ülkenin yurttaşlarından, yurttaşlarının yakasından düşmeyecek. Unutmayalım dostlar, bizi küçük bir teneffüs alanına sıkıştırmak isteyenlerin amacı yarın orada son nefesimizi vermemizdir. Bu yüzden bugün en derin bir şekilde nefesimizi içine çekip en gür şekilde haykırıyoruz. Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm. Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm.
Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm. Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm.
Evet arkadaşlar, az önce söyledik. on dokuz Mayıs bir başlangıçtı. Bundan yüz altı yıl önce memleketimiz, ülkemiz emperyalistler tarafından işgal edilmişken, Anadolu halkının büyük çoğunluğu baştan aşağı yoksulluk çukuruyken, çürümüş bir hanedanlık bu ülkeyi satarken, bu halkın tepesine çökmüşken bu memleketin devrimcileri ayağa kalktılar. İradelerini kuşandılar, ya istiklal ya ölüm dediler ve bir mücadeleyi başlattılar.
Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet!
Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet! Kahrolsun saltanat, yaşasın Cumhuriyet!
Bugün öncelikle bu ülkeyi kurtarmak için Anadolu'nun dört bir yanında canını veren binlerce yoksul insanımızı, milli mücadelenin bütün kahramanlarını ve Mustafa Kemal büyük bir saygıyla anarak başlıyoruz. Arkadaşlar gelin biraz daha yakından bakalım. Bundan yüz altı yıl önce bu toprakların neye karşı ayağa kalktılar? Ne için mücadele ettiler? Bundan yüz altı yıl önce emperyalist güçler dünyamızın tepesine çökmüş, kendi çıkarlarınca milyonlarca yoksul insanı savaşın kucağına doğru sürüklerken ellerini avuşturarak haritaları yeniden dizayn etmeye soyunmuştu.
Emperyalist yayılmacılık büyük sermaye için yeni pazarlar, yeni karlar demektir. Halklar içinse biliyoruz ki arkadaşlar yalnızca göç, yoksulluk ve ölüm. Ama bir şey unuttular arkadaşlar. Bir şeyi unuttular. Hesapları tutmadı. Dünyanın bir sürü yerinde anti-emperyalist, yurtsever, devrimci bir cephe gün geçtikçe güçlendi. Bu topraklardaki milli mücadele bu cephenin parçasıdır. Bu mücadelenin parçasıdır. Bu toprakların kurtuluş mücadelesidir. Sovyetler Birliği'nin ittifakıysa tam da bu nedenledir. Bugün anlatıldığı gibi karşılıklı çıkar ilişkileri, emperyalist pazarlıklar değildir masada olan. Önce bin dokuz yüz on yedide bir halk ayağa kalktı, devrimine yürüdü. Sonra bin dokuz yüz on dokuzda bu topraklarda başlayan mücadele bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla, devrimin zaferiyle sonuçlandı.
Gençlik, gelecek, gelecek, sosyalizm!
Arkadaşlar aradan yirmi yıldan fazla geçti. Bugün maalesef hepimiz görüyoruz. Cumhuriyetle kazandığımız her şeyi karşı devrim tek tek elimizden aldı. Bu ülkeyi kurtarmak için canını veren yoksul köylüler yine topraksız kaldı. Halkımız büyük bir yoksulluğun kucağına atıldı. İşgale karşı kurulmuş olan ülkemiz emperyalist oyunlara alet edilirken uluslararası tekellerin arka bahçesi haline getirildi. Arkadaşlar biliyoruz, bundan bir asır önce çürümüş hanedanlığın artıkları, eski düzenin toprak ağları bugün Cumhuriyet'in yıkıntıları üzerinde yükselen holdinglerin, tarikatların egemenliğinde ülkemizin, halkımızın boğazına bir karabasan gibi çöken büyük yeni Türkiye masallarının mimarlarıdır. Arkadaşlar, bugün biliyoruz ki bize yeni bir kuruluş gerek. Bundan yüz altı yıl önce Cumhuriyet demek memleket demekti. Bağımsızlık demekti. Eşitlik, özgürlük, kardeşlik demekti. Arkadaşlar hepsiyle hesaplaştılar. Perde arkasında ayaklarına takılan Cumhuriyetle hesaplaştılar. Onlar için memleket yoktu. Eşitlik söz konusu bile olamazdı. Laiklik, bağımsızlık, özgürlük gibi kavramlarsa işleri bittikten sonra kenara atacakları birer palavra ibaret. Arkadaşlar biliyoruz, onlar bu memleketi başımıza yakanlar. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bugün bize yeni bir kuruluş gerek.
Eşit, özgür, tam bağımsız Türkiye!
Eşit, özgür, tam bağımsız Türkiye! Eşit, özgür, tam bağımsız Türkiye!
Söyledik, Cumhuriyetimiz alaşağı edildi. Devrimin bütün değerleri tasfiye edildi. Bugün ülkemizin bütün kaynaklarının üstüne çökmüş bir avuç asalak sömürü halkımızın kanıyla zenginleşiyor. Halkımızın büyük çoğunluğuysa yoksullukla boğuşuyor. Emekçi insanlarımız çalıştıkları yerde hayatlarını kaybediyor. MESEM'ler eliyle çocuk işçilik yasallaştırılıyor, yaygınlaştırılıyor. on dört, on beş, on altı yaşında arkadaşlarımız hayatlarını kaybediyor. Soruyoruz arkadaşlar, böyle cumhuriyet, böyle halk egemenliği olur mu? Hayır! Evet, olmaz, biliyoruz arkadaşlar. Bugün devletin bütün kaynakları hakkını arayan işçiyi susturmak için kullanılıyor. Yıllarca çalışan, hakkını